Merhaba arkadaşlar. EİS yayınlarının TYT 2'si ile birlikteyiz. Şimdi arkadaşlar birinci soru kırılma sorusu arkadaşlar. Kutu sayamamı hatırlarsınız. Kutu sayamam. En çok kırılan renk mordu. En az kırılan renk kırmızıydı. Kırılma olayı şuradan şuraya doğru daha çok artar arkadaşlar. Dalga boyu yukarı doğru artardı. Şimdi L renginin yeşil olduğunu söylemiş. Yani L yeşilse arkadaşlarım K ondan daha az kırılmış. Yani yeşilin üstündeki kırmızı olabilir, turuncu olabilir veya sarı olabilir. Bakıyoruz. M'de arkadaşlar daha çok kırılacak. Mavi olabilir, mor olabilir. Mavi ve morun olduğu iki tane şık var. Ama D diyor ki K için mor diyor. Hayır, sarı. Sarı olur. Cevabımız Edirne. Yani K daha az kırılan sarı oldu. L ise daha çok kırılan mavi oldu. Cevabım Edirne şıkkı olmuş oldu. Şimdi elektrostatik sorusu kolay bir soruydu arkadaşlarım. Şimdi bakıyoruz. X'in yükünün Y'den daha fazla olduğunu, Z'nin ise nötr olduğunu söylemiş. Şimdi burada neler oluyor? Önce X Y'ye dokunuyor. Sonra arkadaşlar dayanamıyor. Bir de tutma beni diyor. Ben diyor bir Z'ye dokunayım diyor. Z'ye dokunuyor arkadaşlar. Şimdi mesela bunun yüküne bir sayısal değer verelim. 10 tane Q olsun. Bunun yükü de eksi 4 tane Q olsun. Topladık arkadaşlar. Kaç çıktı? Sizin de gördüğünüz gibi artı 6Q oldu diyelim ki. Artı 6Q'yu nasıl paylaşırlar? Eşit bir şekilde artı 3Q artı 3Q. Şimdi devam ediyoruz. Sonrasında 3Q olan X yükünüz, yani X küreniz artı 3Q demiştik. Kime dokunsun? Z'ye dokunsun. Z nedir? Nötr. Şimdi arkadaşlar bunlar aralarında yükü nasıl paylaşacaklar? 3 bölü 2Q, 3 bölü 2Q. Yani kesinlikle eğer yarıçapları eşitse arkadaşlar bunların yükleri eşitlenmek, potansiyellerini eşitlemek zorundadırlar. Bu durumda ne oldu? QY'niz hatırlarsanız 3Q idi. QY'niz, QX'iniz pardon 3 bölü 2Q oldu. QZ'niz de gene 3 bölü 2 Q olmuş oldu. Şimdi bütün yüklerin işareti artı oldu. Yani artı hepsini artılamış oldu. Birinci öncül bizim için doğrudur. İkinci öncül de bulmuştuk hatırlarsanız. O da doğrudur arkadaşlar. Pekala, bir cismin pozitif yüklenebilmesi için nötrken ne yapması gerekir arkadaşlar? Elektronların onu terk etmesi gerekir. Yani elektronlar buradan işte 3 bölü 2 tane elektron bu tarafa geçerse arkadaşlar buradaki artı 3 bölü 2 tane pozitif yük açıkta kalmış olur. Bu öncül de bizim için doğrudur. Bir cismin artı ile yüklenebilmesi için elektronların onu terk etmesi gerekir. Katılarda elektronlar hareket eder, protonlar hareket etmez diyerek cevabımız Edirne olmasına ne kadar alışmışız. Adana şıkkı olmuş olur.
Şimdi geldik su dalgalarına. Bakın arkadaşlar, dalgalarda böyle bir bilgi sorusu, yani saniyede çözeceğiniz sorular soruyor ÖSYM. Onun için lütfen bazı şeyleri öğrenin. Hız kesinlikle ortama bağlıdır arkadaşlar. Hız derinliğe bağlıdır. Dolayısıyla hız ortama bağlı, unutmuyoruz. Frekans arkadaşlar kaynağa bağlı. Frekans kaynağa bağlı. Peki dalga boyu hem frekansa hem de hıza bağlıdır. Şimdi burada bize bir şey söylemiş. Derinliği sabit olan bir dalga leğeni demiş arkadaşlar. Öyleyse bunların ortamları aynı ortam. Öyleyse süratleri, hızları kesinlikle eşittir diyoruz. Şimdi dalga boyunu geçiyorum. Frekansa geliyorum. Bu nasıl bir kaynak arkadaşlar? Doğrusal dalga kaynağı. Bu ise dairesel dalga kaynağı. Bunlar ikisi birbirinden farklıdır. Yani siz buraya bir taş attığınızda dairesel dalgalar meydana gelir. Bu ise doğrusal dalgalar üreten farklı bir kaynaktır. Bunların kaynakları farklı. Kaynaklar farklı olduğu için frekansları eşit olamaz. Soru kesinlikle sorusu lambda hem frekansa hem de hıza bağlıydı. Yani dalga boyu farklı olabilir çünkü frekansları farklı. Cevabım yalnız bir Denizli olacak. Dördüncü sorumuz yay potansiyel enerjisiyle alakalı arkadaşlarım. Burada da mg gibi bir ağırlık var. Diğerinde de mg kadar bir ağırlık var. Eğer burada yay sabitleri aynı olsaydı her ikisinin de uzama miktarları aynı olurdu. Uzama miktarları aynı olduğu için bunların potansiyel enerjisi aynı olurdu. Ama soruda şöyle bir şey söylemiş. EK büyüktür EL'den. O zaman benim aklıma şu geliyor. Yani yay enerjisi dediğiniz enerji arkadaşlar 1 bölü 2 K x kare. Demek ki bir tanesi x dediğimiz miktar daha fazla uzamış ki onun enerjisi daha fazladır. Çünkü x, x kare ile orantılı büyür. Bundan dolayı yay enerjisini artırmış olabilir. Mesela burada sayısal değerler verelim. Buraya K diyelim mesela yay sabitine. Bu 1 mg'ye 1K x yani olsa. Buradaki yay sabitiniz K bölü 2 olsa arkadaşlar. O zaman uzama miktarınız 2x olacaktır aynı mg'ye karşılık. Genelde sorularda 1 mg'yi 1kx ile eşitlemeye çalışıyoruz. Doğru orantı veriyoruz. Şimdi 1 mg'yi yine 1kx yaptık ama yay sabitimiz küçükse uzama miktarımız 2 kat artmış oldu. Şimdi buna göre bakalım doğru mu acaba diye EK'yı yazalım arkadaşlarım. EK'mız 1 bölü 2 K bölü 2 x'in karesi 2x demiştik. 2x'in karesi.
EL'ye baktık arkadaşlar. 1 bölü 2 1K x'in karesi. Şimdi arkadaşlar burada matematik işlemi yaptığımızda burası 4 olacak. Fakat 4 de 2 ile sadeleşecek. Yani 1 bölü 2 K 2x kare gelir. Burası ise 1 bölü 2 kx kare gelir. Gerçekten EK'nız EL'den büyük oldu. Bunun sebebi de Y sabitinin küçük olması. O zaman bu durumda arkadaşlarım birinci öncül bizim için doğru oldu. Uzama miktarları eşit olmadı. Eşit olsaydı yay potansiyel enerjileri eşit olurdu. Pekala yayı geren kuvvetler aynı mg, aynı mg olduğu için aynı kuvvettir. Bu öncül de doğrudur. Cevabım 1 ve 3 Edirne şıkkı olmuş oldu. Şimdi geliyoruz arkadaşlar basınç sorusuna. Basınç sorusunu biraz büyütelim. Şimdi burada ne oluyor? Artık şunu biliyoruz arkadaşlar. Buz daha büyük bir hacme sahiptir. Su mesela suyu siz dondurdunuz, buz olduğunda daha büyük bir hacme sahiptir. Çünkü yoğunluğu azalır. Yoğunluğu azaldığı için hacmi artan maddelerdendir. Zaten bunu güncel hayatta da yaşıyoruz. Ne yapıyoruz? İşte bir suyu cam şişeye koyduğumuzda, buzluğa attığımızda bir miktar hani ağzına kadar doluysa şişemizin patladığını görüyoruz. Bu da buzun hacminin su olduğundan daha büyük olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi siz su olduğunuzda, yani bu buzunuz eridiğinde arkadaşlar şu kadarcık yere sığarsınız bir nevi. Şimdi ne olmuş oldu arkadaşlar? Gördüğünüz gibi bir miktar buraya boşluk geldi. O boşluklara kim dağıldı? Gaz dağıldı. Şimdi şunu biliyoruz biz. Kapalı kaplarda hacim arttıkça gazın basıncı azalır arkadaşlar. O zaman arkadaşlar gazın basıncı değişmez ifadesini sildik. Şimdi ip gerilmesi artar mı azalır mı? Ters çevrilmiş bir kapla karşı karşıyayız dikkat ederseniz. O zaman dikkat şöyle yapalım. Bu gaz molekülleri pistona şu şekilde ne yapıyor arkadaşlar? Basınç uyguluyor Px. Pekala dışarıdan kim geliyor? P0 açık olan yerden. Pekala bitmedi. Bir de aşağıya doğru çeken kim var? T ip gerilmesi. Şimdi aşağıdakiler yukarıdakilere eşit olmak zorunda. Sistem dengede. O zaman diyorum ki P X gazı basıncı artı T eşittir P0. Şimdi arkadaşlar buz eridi diye P0 değişecek değil. Dolayısıyla P0 değişmez. X gazının basıncı ne yaptı arkadaşlarım? Azaldı. Öyleyse T ne yapmak zorunda? Aynı P0'a cevap vermek zorunda olduğu için T ip gerilmesi artmak zorundadır. Cevabımız Bursa. Ben beğendim bu soruyu.
Altıncı soru arkadaşlarım, konum zaman grafiği birbirine yaklaşmışlar mı? Zaten arkadaşlar grafik size şunu söylüyor. Ben diyor K 2x'ten başladım. L de diyor ki ben eksi x'ten başladım. Bu olayı bir nevi sayı doğrultusu gibi düşünebilirsiniz. Birisi eksi x'ten başladı, L dediğiniz. Diğeri de artı K dediğinizde artı 2x'ten başladı. Bu bu tarafa doğru hareket ediyor. Bu da bu tarafa doğru hareket ediyor. Bunlar hareket ettiği müddetçe birbirlerine yaklaşırlar arkadaşlar. Şimdi şu düz çizgilerini sabit hızlı hareket diye yorumlayan arkadaşlarım var. Düz çizgi duruyor demektir konum zaman grafiğinde. Duruyor, duruyor. Şimdi bu da tabii K şurada duruyor. Şimdi ne yapıyor? K hareket ediyor. K bir tık yaklaşıyor. Nereye geldi K? Dikkat ederseniz K 1x'e geldi. Ne yaptınız? Biraz önce aranızdaki mesafe 3x'ti. Şu anda aranızdaki mesafe 2x'e düştü. Birbirinize yaklaştınız mı? Evet. Şimdi ikinci aralıkta ikiniz de duruyorsunuz. Durma esnasında yaklaşma diye bir şey olmaz. Üçüncü aralıkta bakıyorsunuz. Siz 1x daha yol gelmişsiniz. Ötekisi de 1x daha yol gelmiş. Yani bir nevi şöyle olmuş. Burası 0 noktasıysa L buraya gelmiş. K da buraya gelmiş. Birbirinize yan yana olmuşsunuz, yaklaşmışsınız. O zaman cevabım 1 ve 3. 1 ve 3 aralığında birbirinize ne yapmışsınızdır? Yaklaşmışsınızdır diyebiliriz. Ve son sorumuz. Geçen gün de gene böyle bir sorumuz vardı. İletim, konveksiyon. Şimdi arkadaşlar ısı 3 şekilde yayılıyor. İletim, konveksiyon ve ışıma. Şimdi bunları bir tekrar hatırlatmak gerekirse iletim moleküllerin titreşmesiyle meydana geliyor. Yani katı molekülleri zaten birbiriyle çok sıkıdır. Ve hafif şöyle kol omuz atsa bu molekül buna iletir, bu molekül buna, bu molekül buna, bu molekül buna derken şuradaki moleküllere enerji iletilir. Bu titreşerek enerji iletir arkadaşlar. Size oysa ki soruda diyor ki hangileri bir yerden bir yere taşınır demiş. O zaman bu gitti. Konveksiyonun zaten diğer bir adı arkadaşlarım taşıma olduğunu hatırlatmak isterim. Şimdi kalorifer peteklerinizde suyunuz ısınıyor. Isınınca kinetik enerjisi artıyor. Kinetik enerjisi artıyor, harekete geçiyor. Harekete geçince bütün odaları ne yapıyor arkadaşlar? Dolanıyor. Ya da soba yaktığınızda bunun etrafındaki gaz molekülleri ısınıyor. Isınan moleküller yerden kalkıyor, yukarı doğru yükseliyor. Hacmi artıyor. Yani mesela şöyleydiniz, hacminiz artıyor, yoğunluğunuz azalıyor, yukarı doğru yükseliyor. Annelerimiz yere oturma diyorlar çünkü yer soğuk olur diyorlar. Soğuk moleküller alttadır. Isınan molekül yukarı doğru hareket eder. Sonra zamanla bütün odamızı ne yapar arkadaşlar? Isıtır. Yani işte konveksiyon dediğimiz Taşıma yöntemi moleküllerin hareket etmesidir. Işıma dediğimiz şey ise güneşin dünyamızı ısıtması. Geçen gün de söylemiştik. İhlas kuars sobalar var ya da UFO dediğimiz sobalar bunlar arkadaşlar. Aynı zamanda kızıl ötesi ışınların ısıtıcı makineleri var. Bunların hepsi mikrodalgalar. Bunların hepsi kızılötesi ışınma yapar arkadaşlarım. Işıma dediğimiz yöntem ısının ışık gibi davranmasıydı. Parlak yüzeylerde yansıyordu, mat yüzeylerde yutuluyordu. Bu ışımadır arkadaşlar. Bu molekülün bir yerden bir yere taşınması değildir. İnşallah yanlış yapmamışsınızdır. Cevabımız yalnız 2 olacak. Denizli olacak. Güzel bir sınav. Hepinize geçmiş olsun. Başarılar diliyorum hepinize.